Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Kur'an'ın hayatımıza söyledikleri başlığı altında bu videomda inşallah Fatiha Suresinin bize söyledikleri nelerdir? Onun üzerinde biraz durmaya çalışacağım. Fatiha Suresi biliyorsunuz tertip sırasına göre Kur'an'ın başında yer alan açış suresidir. Fatiha Suresinin daha değişik isimleri de var. Mesela Fatihatul Kitap, yani Kur'an'ın, kitabın açılışı anlamında. Ümmül Kur'an, Kur'an'ın anası, özü, efendim Ümmül Kitap, kitabın esası, Esasul Kur'an, Suretü Dua diye isimlerle de anılır Fatiha Suresi. Fatiha Suresi Hicr Suresi 87'de Rabbimizin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben biz sana tekrarlanan 7 ayeti ve bütünüyle bu Kur'an'ı vahyettik buyuruyor. Hemen hemen bütün alimlerimize, müfessirlerimize göre bu tekrarlanan 7 ayet, yani Seb'ül Mesani, Kur'an'daki açılış suresi, açış suresi olan Fatiha suresidir. Razi rahmetullahi aleyh bu sureyle ilgili şöyle bir tespitte bulunuyor. Fatiha suresi iki kısımdır. Bir kısmı Allah'a övgüdür. Diğer bir kısmı ise kendisini öven kullara Allah'ın bir merhameti ve ihsanıdır der Fatiha suresi için. Fatiha suresini ikiye ayırır. Değerli dostlar, Fatiha'nın özelinde efendim Kur'an'a başladığımızda Eûzü Besmele ile başlamamız gerekir. Nitekim Nahl suresi 98. ayet-i kerimede فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ buyuruyor Rabbimiz. Kur'an okuyacağınız zaman, Kur'an üzerine düşünüp tefekkür edeceğiniz zaman kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığının. Nasıl ki su ve abdest organları temizliyor. İstiaze de, yani Euzubillahimineşşeytanirracim demek de zihinleri temizliyor. Onun için namazın şartı abdest, Kur'an okumanın şartı ise istiaze, yani Euzubillahimineşşeytanirracim demektir. Biz de Euzubillahimineşşeytanirracim deyip başlıyoruz dersimize. Yani kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak dersimize başlıyoruz anlamında.
Fatiha Suresinin 7 ayette olduğunu söylemiştik değerli dostlar. Fatiha Suresinin başındaki Besmele'nin, yani Bismillahirrahmanirrahim'in Fatiha'dan bir ayet mi değil mi, bu konu İslam alimleri tarafından değerlendirilmiş. Bu konuda alimler ikiye ayrılmış. Efendim bir kısmı Besmele Fatiha'nın başında olmakla birlikte Fatiha Suresi'nden bir ayet değildir demişler. Ama Kur'an'ın tertip sırasına baktığımızda Besmele Fatiha'nın birinci ayeti olarak anılmış ve birçok alim de Besmele, yani Bismillahirrahmanirrahim Fatiha Suresinin ilk ayetidir diye açıklamalarda bulunmuşlar. Acizane benim de kanaatim, madem tertip sırasında da böyle yazılıyor, bu konudaki alimlerin sayısı daha fazla tabiri caizse, yani Besmele'nin Fatiha'dan bir ayet olduğunu söyleyen alimler çoğunlukta ise madem, biz de Besmele'yi Fatiha'nın birinci ayeti olarak efendim kabul edelim ve Fatiha'yı açıklarken Fatiha'nın bize ne söylemek istediğini anlatmaya çalışırken Besmele'den başlayalım. Besmele'de geçen Allah'a ait iki sıfat var. Rahman ve Rahim. Ki bu Allah'ın çok şefkatli ve merhametli olduğunu Allahu Teala efendim bu iki sıfatıyla bize bildirir. Allah gerçekten yarattıklarına karşı Rahim'dir, Rahmandır, acıyandır, esirgeyendir. Mesela bir başka ayet-i kerimede rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyuruyor. Allah insanlara, kullarına karşı çok merhametlidir efendim buyuruyor Bakara suresi 43. ayet-i kerimede. Rabbiniz merhameti kendisine yazmıştır efendim buyuruyor En'am suresi 54. ayet-i kerimede. Yani Rahman ve Rahim, esirgemek, bağışlamak, acımak, merhamet etmek Allah'ın iki tane sıfatıdır ve bunlar Besmele içinde yer almaktadır. Dolayısıyla biz de esirgeyen, bağışlayan, merhamet eden, acıyan Allah'ın ismiyle başlamış olalım değerli dostlar. Ve aynı zamanda Fatiha suresinin birinci ayetini de okumuş oluyoruz bu anlamda. Diğer ayetler Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayeti, yani Fatiha'nın aslında ikinci ayeti. Alemlerin Rabbi olan Allah hamdolsun ki o Allah Besmele'de geçtiği üzere Rahman ve Rahim'dir. Bir de Meliki Yevmiddin, kıyamet gününde Malikidir, kıyamet gününün de sahibidir. Değerli dostlarım, Hamd alemlerin Rabbine aittir. Yaratıcı kimse hamd ve şükür de ona olmalı. Çünkü gerçek anlamda hak ve şükrü, hamd ve şükrü kendisine tevdi edeceğimiz zat Yüce Rabbimizdir ve Allah bunu hak ediyor. Dolayısıyla Müslümanların, hatta bütün insanlığın hamdı ve şükrü yaratıcı, Rahman ve Rahim olan Allah'a olmalıdır. Evet, Allah Rahmandır, Rahim'dir, esirgeyendir, bağışlayandır ve din gününün de sahibidir. Yani öldükten sonraki dirilmeyle devam eden ve artık ebedi olacak olan hayatın da sahibi Allah'tır. Yani dirilmeyle başlayan, efendim işte hesapla, sorgulamayla, bir mahkemeyle devam eden, sonucu cennet ya da cehennemle efendim biten bir hayatın, hatta ondan öte devam eden bir hayatın sahibi de Rabbimiz olan Allah'tır. Evet, hamd ve şükür alemlerin Rabbi olan, alemlerin terbiyecisi olan, esirgeyen, bağışlayan, acıyan ve din gününün ahiret hayatının da sahibi olan Allah'adır hamd. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu Fatiha suresinin 5. ayeti. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz ayeti aynı zamanda tevhidin ilanıdır. Yani ibadet, itaat sadece Allah'a olacaktır ve yardım da sadece Allah'tan beklenecektir. Ve bunu yaparken de aracısız yapmak gerekir. Çünkü Allah başka bir ayet-i kerimede "Ud'uni estecib lekum" buyuruyor. Sadece benden isteyiniz, direkt benden isteyiniz, size vereyim buyuruyor. Mesela başka bir ayet-i kerimede de, yani Zariyat suresi 56. ayet-i kerimede de Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun buyuruyor. Ben insanları ve cinleri ancak ve sadece bana kulluk etsinler, ibadet ve itaat etsinler diye yarattım. Demek ki bizim de, bizim dışımızda yaratılmış olan efendim cinlerin de görevleri Allahu Teala'ya ibadet etmek, Allahu Teala'ya itaat etmek ve yardımı da sadece Allah'tan beklemektir. Bu aynı zamanda değerli dostlar Allah ile bir anlaşma ayetidir. Kulun, yani kul Fatiha suresini okudukça işte günde 40 defa ya da daha fazla okuduğu bu ayetle Allahu Teala verdiği sözü tekrar ediyor.
Yani Ya Rabbi, ben günlük hayatımda yanlış yapsam bile, başkasının peşine takılsam bile, nefsime uymuş olsam bile ama yine de dönüp dolaşıp sana geliyorum. İbadetim, kulluğum sadece sanadır. Yardımı da sadece senden bekliyorum. Senin ile kendi arama hiçbir şahsı ve hiçbir kimseyi koymayacağıma dair sana söz veriyorum demektir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ayeti. Aynı zamanda tekmil ayetidir. Yani askerlik yapan dostlarım bilirler. Günün belli saatlerinde efendim askerler toplanırlar, komutana tekmil verirler. Biz buradayız derler, emrine amadayız derler. Dolayısıyla Müslümanlar da kılmış oldukları namazlarında, bu namazların her rekatında okumuş oldukları Fatiha'nın bu ayetinde Allah'a tekmil verirler. Yani Ya Rabbi biz yine sana geldik ve kulluğumuz, ibadetimiz sadece ve yalnızca sanadır ve yardımı da sadece senden bekliyoruz derler. Yani biz bunu Müslüman olarak, namaz kılanlar olarak deriz. Fatiha suresinin ikinci bölümü demiştik. Allah'ın kullarına bir ihsanıdır dua ile birlikte. Allah dua üzerinden Müslümanlara böyle bir inam ve ihsanda bulunur. O da şudur. İhdinas sıratal mustakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet diye Rabbimizden dua ederiz. Bizi dost doğru yola ve bunu söylerken sadece Rabbimizden isteriz bunu. Değerli dostlar, burada düşünülmesi gereken bir şey daha var. Bir Müslüman dost doğru olduğu için namazını kılar. Rüküsünü, kıyamını, kıraatını, secdesini Allah için yapar. Yani namaz kılarken Rabbi ile karşı karşıyadır, Rabbinin huzurundadır ve secde ederek de ruhen Rabbine yükselir. Ama buna rağmen namazda okumuş olduğu Fatiha suresinin bu ayetinde Allah'ın huzurunda olmakla birlikte, doğru yolun, dost doğru yolun üzerinde olmakla birlikte bu sözünü tekrarlar. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'den sonra gelen İhdina sıratal mustakim. Ya Rabbi bizi dost doğru yola ilet. Olabilir ki insan namazından sonra iki namaz arası ya da başka zamanlarda nefsine uyabilir, aldatıcıların sözlerine, onların fitne ve fucurlarına, fesatlarına uyabilir. Bütün bunlara rağmen kul namazında dahi Allah'ım sadece sana yalvarıyoruz, bizi dost doğru yola ilet diye sana dua ediyoruz ve senden bekliyoruz.
Peki kimlerdir bu dost doğru yol üzerinde olanlar? İhtina sıratal mustakim, bizi dost doğru yola ilet. Sıratallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet deriz. Bu kendilerine nimet verilenler kimlerdir? Yine Kur'an'ın başka bir ayetinde, yani Nisa suresi 69. ayet-i kerimede Allah-u Teala kendisine nimet verilen insanları dört gruba ayırır. Minen nebiyyin, nebiler, peygamberler yani, ve sıddıkîn, sadıklar, doğrular, dürüst olanlar, ve şuhada ve salihin, şahitler ve salihler. Yani gerçeğe şahitlik edenler, gerçeği konuşanlar, gerçekle hemhal olanlar, yanlışla, batılla ilişkisini koparanlar, doğruyu savunanlar, yani doğrunun savunucuları olanlar. Ve salihinde özü ile sözü bir olan, istikamet üzere olan efendim insanlar olarak kastedilir bu ayette. İşte biz Fatiha suresinde İhtina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim derken, Ya Rabbi bizi dost doğru yol üzerinde bulundur ki bu dost doğru yol üzerinde kendilerine nimet verdiğin nebiler, sıddıklar, şahitler ve salihler var. Onlara verdiğin gibi, onlara ihsan ettiğin gibi bize de ver ve ihsan et diye Rabbimize dua ederiz. Değerli kardeşlerim, kısaca son ayetle birlikte Kur'an Fatiha suresiyle bize verdiği mesaj şudur. Yani hayatımıza şunları söylüyor Fatiha suresi. Hamdiniz Rahman, Rahim, alemleri yaratan ve terbiye eden Allah'a olsun. Dünyanın hakimi ve yöneticisi olan Allah, ahiret aleminin de hakimi ve yöneticisidir. Bunu kesinlikle bilesiniz. Ve yine size haber veriyorum diyor Kur'an. İbadetiniz ve itaatiniz sadece Allah'a olsun ve yardımı da sadece Allah'tan aracısız isteyin. Ve yine şöyle dua etmenizi öğütlüyorum diyor Kur'an Fatiha suresiyle. Deyiniz ki Rabbimiz bizi dost doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerin, nebilerin, sadıkların, şahitlerin ve salihlerin yoluna.
Azgınların ve sapmışların yoluna değil. Yani gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Azgınların ve sapanların yoluna değil. Bu azgınlar ve sapanlar her ne kadar Yahudi ve Hristiyan olarak alimlerimiz tarafından efendim tefsir edilmiş, mana verilmişse de ta öteden beri ilk insandan kıyamete kadar gelecek olan bütün zamanda delalete düşenler vardır. Efendim azgınlaşanlar vardır. Allah'a isyan edenler vardır. Bunlar sadece Yahudiler ve Hristiyanlar değil, benzeri başka kavimler, başka insanlar Allah'ın uluhiyetinden, rububiyetinden haberi olmayan, emir ve yasaklarını dinlemeyen, kitabıyla, diniyle alay edenler de olabilir. Dolayısıyla biz duamızı yaparken nebilerin, sadıkların, şahitlerin, salihlerin yolunda olmayı temenni ederiz. Aynı zamanda Allah'ına, Rabbine isyan eden azanların ve sapmışların yolundan da bizi korumasını niyaz ederiz. Evet, Rabbim bizi tekrar edersek kendilerine nimet verdiklerinin yoluna iletsin. Yani nebilerin, sadıkların, şahitlerin ve salihlerin yoluna ve azıp sapmışların yolundan da cümlemizi muhafaza eylesin değerli dostlarım. Videomu burada bitiriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.